Amma beklettiler ya. Heyecanlanacak şimdi ziyaretçim var dediklerinde. Değil mi? 15 dakika sen girersin, 15 dakika ben girerim. Tamam mı? Hak geçmesin. Ama çok saçma yani ya. Şunu azıcık daha uzun tutsalarmış ya ya. Yarım saat görüşme olurmuş.
Biz bu izni aldığımıza şükredelim de.
Tabii canım, orası öyle de. İstersen sen önce gir 15 dakika, sonra ben gireyim.
Yok yani.
Ya da ben gireyim önce. Yani sen bilirsin, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Yani nasıl istersen ya.
Ama sen de Kuzey yani kibarlıktan öleceksin ha. Hadi tamam tamam sen gir önce.
Gülten Çayak.
Burada benim. Gülten Çayak, sen mi giriyorsun ben mi gireyim?
Yok yok, buyurun buyurun lütfen.
Ben gireyim.
Anneciğim.
Cemre. Cemre.
Temas yok. Ayrılın.
Ben günlerdir hasretim yavruma Cemre. Cemre. Ben annesiyim onun. Annesiyim, ben koklayayım yavrumu.
Anneciğim.
Ya canım evladım benim, bir tanem, bir tanem, bir tanem. Ay.
Geç, geç hadi, geç hadi.
Kuzey söylediğinden beri ben de bu anın hayalini kuruyorum.
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi billahi ne zamandır canım hamsili pilav çekiyordu, iyi denk geldi ha.
Vallahi sen onu bana değil Kuzey'e söyle. Eğer onun keyfi yerinde olmasaydı var ya, hayatta sana yemek yapayım desem kabul etmezdi.
Soğuyacak o gelene kadar.
Olsun, o soğuk da sever. Bitirene kadar gider gelir yer artık.
Ya o görüşten uça uça gelecek zaten. Soğukmuş sıcakmış ne fark eder?
Demet yavrum, Nihale'yi koyuver sofraya.
Koydum ben, onun yeri hazır.
Vay vay vay, nar gibi kızarmış ha. Ne yeriz biz bunu şimdi?
Ay süper, ellerine sağlık Handan teyze.
İnşallah tadını da seversiniz.
Vallahi ben şimdiden beğendim.
Hadi o zaman.
Hanımlar önden.
Kalabalık olunca çıkar bunun keyfi de. Senin Ali de bunu çok severdi. Yani bizim Ali.
Bizim Ali. Tabii ki. Bizim Ali.
Hadi çocuklar hadi. Başlayın, soğutmayın.
Kuzey'le Ali nasıl tanışmışlar? Mahallede mi?
Bak o çok güzel bir hikaye. Mahalleden tabii. Ama çok olaylı oldu.
Pardon.
Bak çocuğum bak.
Efendim?
Ne haber?
Kuzey? Hayırdır?
Vallahi bekliyoruz. Vakit geçmiyor komiser.
Giremediniz mi daha içeri?
Gülten Hanım girdi önce. 15 dakika görüşecek. Ya 15 dakika bu kadar mı geçmez yani?
İçinden 900'e kadar say geçer. Bak bu iyiliğimi de unutma ha.
Şu bana bak, son anda bir caz yüz olmaz değil mi? Yani beni görüştürmezlerse falan.
Ah be kardeşim, dünden beri 1000 kere sordun, ben de sana 1000 kere tamam dedim. Yetmedi avukatına sordun, o da söyledi.
Onu da arıyorum, açmıyor zaten telefonunu.
Bıkmıştır senden, haklı.
O Barış Dingil'in bugün ifade vereceğini söylemişti. Ne oldu, haberin var mı?
Ya bugün sen bunları kafana takma be kardeşim. Bak günlerce uğraştık bu izni almak için, keyfini çıkar. Ben de rahat rahat hamsili pilavımı yiyeyim.
Demet de geldi mi?
Geldi geldi, burada selam var, seni bekliyoruz.
İyi tamam hadi. Hadi gelince konuşuruz.
İyi hadi görüşürüz. Selam söyle.
Söylerim söylerim, hadi eyvallah.
Hadi soğutma oğlum hadi.
Hadi hadi.
Sen zayıflamışsın.
Yok canım, sana öyle geliyor.
Görünen köy kılavuz ister mi canım? Sen ne yedin, ne içtin buralarda ya? Yiyebiliyor musun buranın yemeklerini?
Yiyorum. Herkes bir şeyler yapıyor zaten. Ziyarete gelenlerin getirdiklerinden de ikram ediyorlar sağ olsunlar.
Ben de sana getirdim bir sürü şey. Sevdiğin havuçlu kekten de yaptım. Sen de ikram edersin, olur mu?
Tamam.
Cemre. Cemre gözüme uyku girmiyor biliyor musun? Ben dükkana da gidemiyorum artık, hep kapalı. Hep seni düşünüyorum Cemre. Yavrum diyorum şimdi diyorum, ne yapıyor diyorum.
Anneciğim.
O canım benim. O kadar merak ediyorum ki seni.
Bir şey yapmıyorum. Voleybol oynuyorum. Yatıyorum, kalkıyorum öyle.
Geceler üşüyor musun?
Yok, üşümüyorum.
Ben hiç şimdi o... Ben şeyden, ondan hiç bahsetmek istemiyorum ama Barış'tan yani. İyiymiş durumu. Giderek iyileşiyormuş yani. Mahkemeye kadar ben yumuşatacağım onu, bak gör. Yani gideceğim evine, gerekirse yalvaracağım, yakaracağım, ayağına kapanacağım artık. Yani elimden ne geliyorsa yapacağım şikayetçi olmaması için Cemre. Yani Barış senin aleyhine ifade vermezse tabii daha kolay yani. Ama vermeyecek, bak gör vermeyecek, görürsün bak.
Tamam, boş ver anne. Şimdi zaten zamanımız kısıtlı, ondan mı konuşacağız? Sen anlat, ne yapıyorsun? Kuzey her gün geliyormuş görmeye, öyle mi?
Ha, geliyor. Canım benim hiç yalnız bırakmıyor beni. Uğrayıp duruyor böyle gece gündüz habire. Aynur Hanım, Sami Bey, Hüsük, hepsi vallahi o kadar candanlar ki hepsi uğruyor. Zaten Demet'le komiseri hiç söylemiyorum bile yani. Zeynep bile kız, o bile hep uğruyor.
Aman eksik kalmasın.
Ay Cemre. Hadi ben kalkayım da Kuzey gelsin ya. Yazık çocukcağız bekleyip duruyor kapıda.
Tamam.
Vaktinden çalmayayım çocuğun. Ay yavrum benim.
Hanımefendi.
Ay tamam. Bana bak, yemek ye. Aç kalma olur mu?
Tamam, tamam.
Bak bana bak, kimselere uyma burada, böyle kavga mavga çıkar bir şey olur. Hiç kimse mi sevdir kendini burada, olur mu?
Tamam, tamam, tamam.
Hiç ihmal etme.
Anne. Seni seviyorum.
Ay. Cemre, ben de seni çok seviyorum yavrum benim. Yemek ye. Ben çıkıyorum ama bir ziyaretçisi daha olacak kızın. Onun da özel izni vardır. Nişanlısı oluyor yani bir yerde.